Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yani kardeşimle beraber L.A.C oynuyoruz. Yani bölüm 2. Şimdi kardeşimi almaya geleceğim. Hemen arabaya binelim. Geliyorum Şifa, sen araba falan çağırma, gerek yok.
Evet.
Oh. Hayır. Hayır, çok kişi var. Bir dakika, çok kötü çarptım.
Aa, buradan geçtiler.
Bu arada tekerleğim yamuldu. Şifa bekle, koşarak geleceğim.
Tamam.
Bekle, tamam mı? Aha, düştüm. Ya oğlum bunlar bana çarpıyor. Bir dakika. Abi sen ne sataşıyorsun bana? Aa, ablaymış.
Ses geliyor.
Kafadan aldım. Gelir. Oğlum buradakiler de kaçma.
Geliyor.
Lan bunlar çarpıyor hep. Bir dakika Şifa, geliyorum. Bak senin orada hiç araba yok. Benim buralarda çok fazla var. Neden bilmiyorum. Bekle. Sen olduğun yerde dur, tamam mı? Aha, motor varmış.
Ben görmedim. Ben şuradayım.
Biliyorum. Lan çarptın mı?
Lan ne yapıyorsun?
Yanlışlıkla çarptım, gel hadi.
Dur. İnmedim daha.
Biliyorum. Öyle değil, arkaya doğru gel.
Dur.
Ha? Öyle değil bak. Dur bindireyim seni. Bin. Bin. Bin sen de. Heh.
Sonunda bindim.
Gezmeye çıkıyoruz arkadaşlar. Lan ne yapıyorsun? Şu an sen kaskını takmadın.
Nasıl takacağım ki?
Hiçbir şey bilmiyorum ki ben. Yani hiç bilmiyorum yani kaskı nasıl takılır. Abi basıyoruz. Bak bak bak, ön öne kaldırdım. Hayır, düşmeyelim. Bak senin önünde araba yok. Benim önümde var.
Nasıl oluyor?
De sende şey ya. Grafikler düşük ya, ondandır. Gel tekrar bineceğiz.
Tamam bin.
Gel.
Gel dur. Dur. Bekliyorum seni.
Bin. Öyle değil bak, tam arkaya geç. Şurada dur bak. Heh. Böyle.
Lan lan lan. Ekran kaydı. Ha, sen de taktın bak kaskını.
Bakayım. He.
İki kasklıyız.
Zaten iki kişi iki kas takar.
Allah Allah. Şu an matematiğin iyiymiş senin. Birinci sınıfsın ama neyse. Oy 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 oy.
Oha uçtuk. Ya.
Zaten inecektik motordan. Şu mavi yere gel bak, beni takip et şuraya.
Biliyorum biliyorum.
Ben yukarıdayım, helikopteri çalıştırıyorum. Sen gelene kadar çalıştırırım ben.
Bekle. Nerede mavi yerler? He.
Hah, bak orada. Lan deme bir de.
Bekle bekle.
Bekliyorum, gel sen de artık.
Çalıştırma. Ben yaptım kaskını.
Aa, sen de birazcık donuyor sanki.
He.
Arkaya mı oturuyorsun? Uhu. Oy, drift attık. Lan lan lan, geri geri gidiyoruz. Gel hastanenin oraya inelim.
Hastane nerede? Göremiyorum.
Şu anda iniyoruz oraya. Sen gerek yok yani gelmene.
Aa indik. Geldik. İn.
Bekle. Hayır hayır hayır, pervane çarpmasın. Ölürüz yoksa. Bekle bir dakika.
Aa buraya koyalım.
Aklıma ne geldi? Şifa buraya gidelim. Gel gel bak. Allah. Çarpma çarpma.
Çarpma. Çarpma.
Çarpma.
Kalk kalk çabuk kalk.
İniyor. Gel.
İndim. Nasıl ineceğiz?
İndim.
Hayır aşağı.
Şifa gel bu tarafa, helikopteri patlatmamız gerek. Çok kasıyor sende. Gel. Yanıma geleceksin. Aşağı inmeyeceğiz ki, burada kalacağız. Sana şimdi bunu alalım. Elinde silahla dolaşıyor. Bana doğru gel. Heh. Ha, ben de kaskımı atmışım. Şimdi böyle sıkacaksın, tamam mı?
Tamam.
Bekle ben de alayım.
Ya abi sıkmayı biliyorum ya.
Patlat, patlat, tamamen patlatmamız gerek. Yaklaşma, ölürsün. Ya öldün bak, ben vurdum sana yanlışlıkla.
Buradayım.
Seni yanıma getireceğim, dur. Heh, patlattım. Yanıma getireceğim. Şimdi seni helikopter çağırtalım. Biz de kalkalım artık. Arkadaşlar bir dakika, kardeşime helikopter çağırıyorum. Beni almaya geleceksin. Ay motor çağırdım ya.
Orada motor yere düşmüş.
Dur hatta motoru patlatalım öyle. Benzinliğine sıkalım. Bir dakika arkadaşlar.
Neyse Şifa, ben seni gelip alırım.
Evet.
Atlayayım ben de, dur ben de öleyim öyle. Bekle. Oha. Bekle oha lan, dur dur sen silahı bir bırak şimdi, sen beni de öldürürsün.
Yok öyle.
Bekle Şifa, Şifa, Zümra Şifa bekle. Şifa hayır.
Motoru patlatacağım.
Patlatma, ben geliyorum. Ben motorla geleceğim ha bu arada.
Tamam.
Basacağım, geleceğim hemen. Hadi bin sen de, bin sen de. Lan bana gelecek ses neredeyse. Sıkma sıkma. Bırak silahı elinden. Bak sen çarpıp öldürürüm Şifa bak.
Tamam.
Burada patlama yaşanmış, kaza geçirmişler.
Lan nasıl bıraktın? Ha.
Bak.
Geldin mi?
Fark etmedim, geldim. Pardon.
Ne yaptın?
Birazcık sert çarpmış olabilirim.
Hiç. Lan! Niye öldürdün beni? Kendin beni öldürdün.
Nerede doğdun?
Burada.
Bekle.
Şurada bir.
Ben geliyorum hemen.
Ben yola çıkıyorum.
Basacağım. Tam çık. Ezmeye geliyorum. Bam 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 bam.
Ezme bineceğim ya. Helikoptere gideceğiz. Ya.
Helikopter yeniden gelmiş midir ki? Patlattık en son çünkü.
Gelmiştir ya.
Gel gel, nereye? Kaçma. Geldim.
Tamam.
<laughs> Yine mi ezdim seni? Evet ezmişim. Kaskını da tak.
Ver.
Otur. Bekle, kaskını takmanı bekliyorum.
Nasıl gitti?
Hı. Woohoo! Bayağı hızlıyız ha. Bak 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 bak.
Dur suya düşeceğim.
Biliyorum, ondan frene bastım işte. Hey. Yanlışlıkla bir tane kadını öldürdük.
Öldürelim. Bir şey olmaz.
Olur.
Oo, seni görüyorum.
Oha!
Oha! Ne yaptın?
Lan.
Ne oluyor?
Oha Şifa. Ölüyorduk az kalsın, sen uçtun.
Motor nerede?
Geliyorum. Bak bak bak. Buradayım lan, kaçma kaçma. Buradayım. <laughs> Kaçma.
Ya mal mısın?
Hayır değilim. Kaçma.
<laughs>
Neredesin? Neredesin? Hayır.
Dükkana git.
Dükkana gidemiyor bu arada. Gel bin hadi.
Gitti.
Allah. Lan.
Helikoptere binek.
Binek değil, binelim. Antepli konuşma. Antepli değiliz.
Zaten Antepli.
Hayır değiliz diyorum bak, değiliz. Lan.
Av.
Nerede şu helikopter beni?
İniyorum. İndim.
Döverim. Döverim. Ölürsün. Lan lan lan. Neredesin? Ölmedin mi?
<laughs>
Tamam. Aa.
Merhaba.
O ne lan, bir şeyler uçuşuyor havada.
Ben.
Kask. Kask uçuşuyor.
<laughs>
Senin kaskın uçtu Şifa sana çarpınca.
Lan ne yaptın?
<laughs> Güzel açtım sana. Şifa, çarpışan araba oynayalım mı?
Öldüm.
Çok eğlenceli oluyor bunlar.
Nasıl oynayacağız çarpışan araba?
Sen orada kal. Ya bir şey çağırma. Bekle sen sadece, ben geliyorum. Arabanın, yani motorumun sesi gelecek birazdan. Ya sen bir yürüme. Ya Şifa, seni dövmemi mi istiyorsun?
Evet.
Lan beni düşürdün, şimdi araba çağır. Araba çağır gel.
Tamam. Allah yani.
Eşek ya. Eşekler bana çarpıyorlar. Beni çekemiyorlar.
Araba çağırma hangisi?
Sen ne seç biliyor musun? Sen de bundan seç, ben de ondan seçeceğim.
Motor alayım mı?
Hayır.
Nerede?
Araban nerede?
Arabam nerede?
Araban nerede?
Karşı.
Biz şu motoru bir patlatalım. Lan. Ya mal mı benim karakter?
Niye kendini yere attın?
Ben kendimi yere atmadım. Karakter kendini yere attı. Gel.
Nereye?
Patladı. Tamam gel yanıma. Kaçma. Seni ezerler öyle bak.
Tamam.
Seni şimdi öldüreceğim. Lan beni de ezdiler. İkimizi birden.
Öldün mü?
Onu öldürelim mi?
Kime?
O adamı iki kez bizi ezdi çünkü.
Ya bizim araba nerede ya?
Burada.
Benim arabam mı?
Evet. Dur seni yanına getireyim.
Oh.
Bekle, çağırma. Gerizekalı. Zaten var ya araban. Bekle gelip sana vereceğim arabanı.
Çarpma.
Onu çarparsam zaten ölürsün. Kaçma.
Ya versene arabamı.
<laughs> Arabanı çarptım. Bekle ben de çağırayım. Çağıramıyorum. Oha oha, Şifa Şifa ne yapıyorsun? Mal mısın? Aha, benim arabam. Sakın çarpma bak. 3, 2, 1 çarpışan araba başlasın. Birbirimize çarpacağız. Ben kaçacağım birazcık. Lan lan lan. Lan çok hızlı geliyorsun. Oha.
Ben hiç çarpmadım.
Araba bana çarptı. Şimdi birbirimize çarpmaya çalışacağız. Şifa kaçma. Çarpmaya çalışacağız bak unutma. Patladım lan. Şifa bir dakika benim çıkmam gerek.
Lan ben de çıktım.
Sen de mi çıktın? Tamam. Ben ayar yapacağım. Birazcık fazla şey. Bunu böyle sıfırlayamıyor muyuz?
Ama ben motor çağıracağım. Motor süreceğim.
Bekle. Hangisinde oynayalım biliyor musun? Yok sen bir şey seçme. Sen seçme bir şey. Gerek yok. Çıkarsam şunu tıkla. Heh. Tamam. Şimdi Şifa sen de geldin oyuna. Ama harekette halen şey var. Tekrar çıkmam gerekli Şifa. Harekette bir bozukluk var ya. Bu değil ayarlar. Video. Doku kalitesi, gölge kalitesi, gölge çizim. Çözünürlük. Işıklandırma falan diyor. Özel efektler, kenar yumuşatma, kare hızı. 60'a çekelim. Kenar yumuşatma. Devre dışı. Bloom devre dışı. Bloom hızlı.
Ne oluyor?
Bekle.
Ultra değil, orta. Su etkinleştirilmiş olsun. Mountain bulur da. Tamam, ben şu anda girmeyeceksin salak.
Ben buraya geldim.
Heh, şimdi o yok. Bak bu daha eğlenceli Şifa.
Benim motorum nerede?
Boğul etrafına bak. Geliyorum abi ben.
Heh.
Şifa.
Ne yaptın? Bekle. Bekle dur.
Arkasına bindim bu arada.
Biliyorum.
Gel gel, kapım açıldı bak. Kapım açık, seni bekliyorum. Bin.
Hayır ya.
Ya. Bir dakika arkadaşlar. Oha. Neyse ben seni almaya geleceğim. Sen araba çağırma ha, ben geliyorum.
Hı.
Hayır. Hayır dedim bak. <laughs> Oha.
Bekle bineceğim.
Ne oldu, arabam mı bozuldu benim? Bir bakayım. Gel bir bak arabama. Ya arkadaşlar tüh. Dur bir bak bak. Aa, tekerleğim çıkmış. Şifa bak öldürürüm. Binme.
Ya bindin mi arabana?
<laughs> Sen öldün mü? Pardon Şifa, bilmiyordum. Hayır çağırma işte, çağırma.
Ya.
Çağırma. Lan arabam bozuk ama. Ben şu arabayı bir patlatayım arkadaşlar.
Sen benim yakınımdaymışsın. Neredesin? Dur bir bana bak. İtali forma. O zaman ben senin motoruna bineyim. Neredesin? Oha, mermi şeyleri düşüyor herhalde. Neyse arkadaşlar, tekrar L.A.C oynamamızı isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Kardeşimle tekrardan L.A.C oynayacağım. Yani beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.